Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, güzel hafta sonlar diliyorum. Burada bakın, yani beraber zaman geçirdiğiniz bir insan da olabilir. Kara kara düşünüyor, oturmuş bakın bir bağımlılık gibi, yani bir şeyleri kaybetmiş olabilir. Arada mesafe olmuş olabilir arkadaşlar. Yani sevmediğiniz yanınızda olabilir. Yani sevdiğiniz uzaklarda olabilir. Bir tuhaf burada oturan bir insan var. Böyle bir düşüncelerde. Evet, kocaman bir dudak var burada. Bakın biraz sürekli arkanızdan konuşan insanlar var arkadaşlar. Biraz bunlara dikkat edin. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum. Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Bir insana böyle destek veriyorsunuz. Yukarıdan bakıyorsunuz. Sanki birine yukarıya çıkaracaksınız olduğu bir ortamda. Evet arkadaşlar, bakın burada sanki biri karşısına birini almış. Bakın boylu poslu bir insan yanındaki ufak tefek bir, bakın bir azarlama durumu var. sekiz rakam var arkadaşlar sanki. Evet, yani yeter artık der gibi biri, böyle bir durum var. Evet, üç rakam var. Üçlü vakitlerden bu yana çektiğiniz bir yani küskünlüğünüz varsa bunlar bitiyor arkadaşlar. Birinden gelecek bir haberiniz var. Bu haber size çok iyi gelecek gibi duruyor. Evet, yolunuzu gözleyen birinden alacağınız bir haber var. Arkadaşlar burada sanki böyle oturmuş bir kadın var. Sanki dua ediyor, bir taraftan da gözü yaşı döküyor. Çok özlemiş biri diyerek görüyorum ben. Sanki bir eğer annenizse uzaklardaysa bunun bir özlem duyduğunu, yani bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada dört kişili masa var arkadaşlar. Bir erkek çocuğu, bir kız çocuğu, bir iki kişi de büyükler. Yani bu sizin ailevi her zamanki oturduğunuz bir masada olabilir. Burada bir kutlama var arkadaşlar. Yani evet, bir yerden alacağınız bir haber var. Yani vereceğiniz bir karar var gibi de duruyor. Artık bir karara varacaksınız arkadaşlar burada. Evet, bakın burada uzanmış yatmış biri var, görüyor musunuz? Yatıyor, bakın yatmış artık, bakın ayağa kalktığını göreceksiniz. Birini bir hastalık haberini aldıysanız bunu atlattığını göreceksiniz arkadaşlar. Bakın burada yol var. Yolun ortalarında gördünüz mü? İki yerde bir kapı, iki, bir, iki kapı açılmış arkadaşlar. Yani kendinize ait bir iş yeri kurmaya niyetiniz varsa, yani işe girme niyetiniz de olabilir. İki tane kapı açık sanki. Evet, burada sonsuzluk işareti çıkmış arkadaşlar. Bakın burada da dans eden bir insan var. İki elini havaya açmış. Evet, burada bir insan sırtında görüyor musunuz? Bayağı bir yük taşıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Yük taşıyor. Bakın ayağını alt kısmında, bakın burada tavşan, bir aşkı için her şeyi yapacağım diyen bir insan.
Evet, maddi durumunu iyiye taşımaya çalışan burada iki insan var. Bakın yan yanasınız. Evli çift de olabilir buradakiler arkadaşlar bakın. Bir şeyler almaya karar veriyor. İkisi kafa kafaya vermiş. Orada da bir bebek olabilir. Evet, burada bakın burada buradan buraya gelmiş ince zayıf bir ağaç var arkadaşlar ama köklemiş. Evet, yol yoktan var etmiş olabilirsiniz. Çok zorluklarla bir buraya gelmiş olabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz burada? Evet, bakın burada oturmuş bir kız çocuğu çıkmış arkadaşlar. Evet, bunun sen sence böyle elinde bir yıldızla geliyor. Sanki sizi çok özlemiş birinde size gelişi var. Burada yastığa yatınca bakın kafasını rahat yastığa koyamayan bir insan var. Evet, size haksızlık yaptığını gayet farkında bir insan çıkmış arkadaşlar. Bakın siz de böyle sürekli yatıyorsunuz. Yatma, yattığınız zaman sanki rahat alıyorsunuz. Sanki böyle kafanız dinleniyor gibi geliyor ama bakın iki kişi karşılıklı bir konuşma var arkadaşlar. Evet, sanki burada taşınma durumu bakın. Top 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 bir şeyler toplamışsınız. Eşyaları orada burada, yani bir yere taşınma durumunuz olabilir aniden. Evet, iki gün içinde de alacağınız bir haber var arkadaşlar. Bu ayın sonunda çok mutlu olacağınız bir gelişmeler var arkadaşlar. Aniden gelecek bir gelişme. Üç aydır da bekliyorsunuz gibi çıkmış sanki. Evet, bakın burada iki insan sarılıyorsunuz. Uzun zamandır görüşmediğiniz biri. Yani sizin karşınıza çıkmaya yani şeysi yok. Geçmişinizden biri olabilir. Tanıdığınız, konuşamadığınız biri olabilir arkadaşlar. Yani sizin yanınıza gelmeye yüzü yok ama bunun yeni gelişi var arkadaşlar. Bir sarılma, kendini bir affettirme durumu var arkadaşlar. Çünkü yanlış yoldan gittiğini, aniden sinire kapalı bir karar almış ama yanlış bir kararın da arkasında şu aralar çok süründüğünü göreceksiniz. Evet, dinlenmek ihtiyacınız var sanki. Hareketsizlik, şu an ne yapacağımı bilmiyorum der gibisiniz. İki yerde bakın büyükçe bir anahtar var. Bakın top anahtar, toplu anahtarınız var sanki. Aniden bir ev değiştirme kararı alırsınız. Ee, belki ülke değiştirme kararı alabilirsiniz. Belki araba değiştirmez. Çünkü toplum değil. Bir değişim olacak arkadaşlar. Arka arkaya sanki bir yerden uzaklaşıp bir yere gitme durumu da var. H harfi var, L harfi var bakın. Bunun karşısında biri var bakın. Bayağı bir boy farkı var. Ama artık bu adam bakın başında görüyor musunuz? Ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Kafa çok karışmış biri çıkmış. Evet, bunlar bir yol ayrımına girecekler artık yeter der gibi. Çünkü, çünkü burada bir şeyler artık bıkkınlık, birbirinden nefret, aşkın yerine nefret almış gibi burada bir durum var arkadaşlar.
Evet, adında soyadında A harfi, N harfinden de güzel bir haberiniz var. Küskünlük yaşadığınız biri aniden size mesaj atabilir arkadaşlar. Bir görüşme, bir konuşalım der gibi. Burada bir buket çiçeğiniz geliyor arkadaşlar. O kadar büyük ki sanki yüzünü kapatarak gelen biri var. Yani çiçekle yüzünü kapatıyor. Bayağı büyük çiçeğiniz. Öyle bir çiçek size geliyor arkadaşlar. Evet. Yani ne kadar aranızda mesafe, ne kadar kopukluk yaşasanız da böyle birbirinizden kopamıyorsunuz arkadaşlar. O size bağlı, siz ona bağlısınız gibi duruyor. Evet, güzel bir gelişmeler var arkadaşlar. Sanki sizinki kadersel bir bağ diyebilirim. Yan yana olmasanız da yani böyle sürekli de aklında, fikrinde olarak duruyorsunuz. Evet, burada bir boğanız var. Boğa kafası çıkmış arkadaşlar, bakın. Evet, bakın boğa burcundan da biriyle bir tanışma durumu var. Bakın S harfi var. Yeni bir başlangıç. Büyükçe M harfi çıkmış. M, U harfi var. Geçmişinizden biri arkadaşlar bu. Yani size verdiği vaada etmiş. Çok vaada vermiş. Şunu ederiz, bunu ederiz. Sürekli yani sizin ertelediği gözüküyor. Kendi hayatına devam etmiş yani. Sizi erteleyerek kendi her sorununu çözmüş bir insan var burada. Evet arkadaşlar, onun bir kutlamasını duyacaksın. Sanki evlatlarıyla alakalı bir kutlama olarak çıkmış ama o kadar perişan halde göreceksiniz bunu. Geçmişinizden birine öyle biri karşınızda öyle bir göreceksiniz. Bir mahcubiyetle arkadaşlar. Evet, E harfi var. E harfinden bakın karşılıklı konuşuyorsunuz. E harfi, M harfi, S, A var. Gördünüz mü? S çıkmış. S harfi. Evet, S ile başlayan biri olabilir adında soyadında. Zayıf bir sürekli bir kadın çıkmış. Çok bir de zayıf. Evet, onun da bir konuşma var arkadaşlar. Konuştu adam da bir hararetli konuşuyor. Dur artık der gibi çıkmış ama dikkat edin bu aralar. Önemli olan sağlığınız, yani karşınızdaki insanlarla konuşurken biraz dikkatli olun. Evet arkadaşlar, elim ayağım bağlı diyorsunuz. Yani çaresiz bir aşk diyorsunuzdur. Yani imkansız bir aşk diyorsunuz. Yani birine aşık olmuş olabilirsiniz. Ama geçmişte aşık olamadığınız biri olabilir. Yani kendi böyle sizin sevdiğiniz gibi davranarak böyle size aşk etmiş ama sizi bırakmış bir insan var burada arkadaşlar. Gittiği yerde de mutlu mu diyorsanız huzur arıyor sanki. Adaleti arıyor, sevgiyi arıyor. O kadar çabalıyor ki yani karşı taraf mutlu etmeye çalışıyor olabilir. Evet, karşı tarafın ayağının altında da iki bebek çıkmış. İki tane çocuklu biriyle evlenmiş olabilir. Halı hazırda kendi çocuğu da olabilir arkadaşlar bu. Mutlu etmeye çalışıyor ama kendi mutsuz gibi duruyor burada. Evet, dokuz ay içinde yani bir haberiniz var bundan, bir gözyaşıyla gelecek bir haber diyebilirim arkadaşlar.
Evet, şu aralar hayal kırıklıklarıyla yaşayan bir insan var yani hayal ettiğinden tam tersini yaşıyor gibi duruyor arkadaşlar. Böyle iki rakam var yani iki haftadır, iki senedir bunu sürdüren bir insan olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, sanki burası bir araba pazarı gibi. Burada toplum bir arabalar var sanki bir araba almak istiyorsanız bakın burası bir araba pazarı arkadaşlar. Evet, öyle bir yere gideceksiniz. Bir galeri olabilir. Araba alıp satma durumu olabilir arkadaşlar. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Evet, burada da bir destekçiniz var. Her zaman gittiğiniz, her zaman da ondan al, araba alıyor olabilirsiniz. Tanıdığınız biri var. Bakın sarılıyorsunuz. Evet, bakın. A harfi, H harfi var. H harfinde biri tiz çökmüş ağlıyor. Bu bir kadın, uzun boylarda, saçları omuzlarına gelmiş biri. Evet, bir iftira uğrayabilir. Sanki böyle yeni işe başladıysa böyle bu işi bırakmak zorunda kalabilir. Bir iftira. Çünkü oraya işe koyan da bir erkek arkadaşına aracıyla girmiş olabilir. Ama erkek arkadaşının düşmanı sanki bunu öyle yerle bir etmeye çalışabilir. Aralarında bir şey olduğunu bilen biri olarak da çıkmış arkadaşlar. A harfi var. Karşı tarafın adında, soyadında. Evet, burada sanki iki tane yol var. Yol ağzında iki insan karşılıklı konuşuyorlar arkadaşlar. Tren yolculuğunuz var. Bir yola gidip gelme durumunuz olacak. Bakın tren yolculuğunuz var. Dolu dolu gidiyorsunuz. Evet, yolculuk yaparken de biriyle bir tanışma durumu var. Bakın başta soğuk konu, konuşacaksınız ama tanıdıkça da bakın ikiniz yan yana gelerek bir devam edecek bir beraberlik diyebilirim. Evet arkadaşlar, bakın siyah bir araba geliyor. İki tane arka arkaya. Görüyor musunuz? Böyle bir gezme durumu var. Arkadaşlar sanki ben buraya düğün, düğün gibi görüyorum. Bakın. Sanki arka arkaya süslenmiş arabalar var. Bakın. Burada düğün gibi, sanki düğün salonu gibi arkadaşlar. Herkes böyle dans ediyor. Görüyor musunuz? Orada burada dans eden insanlar var. Evet. İnşallah çok mutlu olur, mutlu olurlar arkadaşlar. Evet, burada sanki kuğular var arkadaşlar, beyaz kuğular. Yani artık böyle siyah sayfalar, çektiğiniz acılar, bunlar bembeyaz bir sayfa olacak. Yeniden bir başlangıç var arkadaşlar. Burada D harfi, L harfi biri var. Yine çıkmış. Bu insan böyle kara kara düşünüyor oturduk yerde. Çünkü bir karar alması gerekiyor. Yani kendi kararıyla gidecek ya karar alacak. A harfi, S harfi bir kadın var burada. Sanki bunu aldığı karar onu yıpratacak gibi duruyor. Çok sevinmiş, çok mutlu olmuş çünkü aldığı karar bunu yıpratacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, bakın tabağınız arkadaşlar. Tabakta görüyor musunuz?
Bakın burada ne kadar insanlar var. Masalar hazırlanmış. Sanki burası, görüyor musunuz? Evet, burada da iki kişi yan yanalar. Bakın sohbet ediyorlar. Birinin adında Z harfi var. Birinin adında N harfi çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın büyükçe bir G harfi var. G harfinin önünde de bakın iki tane kadın oturuyor. Sanki bir oturduğu yerde bir şeyler pişirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Evet bakalım üç dört kişi buradalar arkadaşlar. Ama bunlar böyle görüyor musunuz? Kuzular var bir sürü arkadaşlar. Böyle hayvanlarla uğraşıyor sanki. Evet, dört rakamı var. G harfi var. yedi rakamı çıkmış arkadaşlar. Bakın B harfinden alacağınız bir haber var. Bakın uçak yolculuğunuz var. Bir yere gidip gelme durumunuz var. Gittiğiniz yerde biraz kalabilirsiniz. Evet. otuz dört rakamı çıkmış. otuz dörtlü yaşlardaysanız bir kutlama var arkadaşlar. Bakın önünüze koyulmuş engeller var. Bakın bu engeller sizi korkutmasın. Bakın buradasınız. Tamam mı? Buradasınız yani. O kadar engelle karşısına almışsınız. Bakın sarılma var. O kadar engel koyulmuş. A harfi, G harfi var karşınızdaki insan isminde, soy isminde olabilir. Evet bakın burada da görüyor musunuz? Sanki böyle kapınızı önüne kıvranmış bir büyükçe bir yılanınız var arkadaşlar bakın. Evet bakın dikkatli olun. Yani kapınıza gelen gidenlere dikkatli olun. Bakın iki kişi burada sarılıyorlar bakın. Ortada bir çocuk da var. Sanki bir uzağa yere giden biri de bir kavuşma durumu var arkadaşlar. Evet bakalım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki de bakın büyükçe bir kaplumbağanız var arkadaşlar. Bir evlilikle alakalı aniden bir karar alacaksınız. Ama bu sizi çok iyi yerlere taşıyacak. Çünkü kafanızda geçmişten birini hala unutamadığınız çıkmış. Yani onu unutmanıza sebep olacak. Burada başka biriyle bir tanışma durumunuz var.